Merhaba arkadaşlar, ben Oxford House danışmanlarından Çağrı.
Ben de Oxford House danışmanlarından Batuhan.
Bugün Batuhan'la birlikte genel olarak Work and Travel süreçlerinden, Work and Travel ne olduğundan ve iş ve konaklama detaylarından bahsedeceğiz sizlere. Ee, kısacası ben başlıyorum o zaman Batuhan.
Tabii ki de Çağrı.
Şimdi Work and Travel dört aylık bir program. üç ay çalışıp bir ay seyahat edebildiğimiz. Amerika'da tamamen turizm ve hizmet üzerine işlerde çalışıyoruz. Bunlar aquaparklar, eğlence parkları, kafeler, restoranlar, marketler. Ortalama saatlik kazançlarınız dokuz ile on dört on beş dolar arasında değişkenlik gösterir. Her iş için haftada otuz iki saat minimum, e, çalışma saati mevcuttur. Kendinizi ikame altına alabilmek, yani sizin, e, şartlarınızı, e, iyileştirmek adına böyle bir anlaşma mevcut.
El, evet.
kırk saat üstünde aynen.
Overtime'e giriyor zaten. Overtime'e girdikten sonra da arkadaşlar e, saatlik ücretlerinizin bir buçuk katını alıyorsunuz. E, overtime neye göre diye belli e, oluyor diye soran çok öğrencilerimiz var. Oraya gittikten sonra sizin işvereninizle alan, aranızda olan bir muhabbet aslında o. Bazı işverenler overtime'ı garanti edebiliyor. Ama bazı işverenler overtime var evet ama garanti vermiyorum diyebiliyor. Bu tamamen siz Amerika'ya gittikten sonra işvereninizle aranızdaki iletişim, e, oradaki çalışma temponuz vesaire bu tarz durumlar da belli oluyor. E, onun dışında Çağrı Bey, e, işleri vesaire zaten gitmeden arkadaşlarımızın İngilizce seviyelerine göre, programın gidiş tarihine göre birlikte belirliyoruz.
Evet.
E, işler tabii en önemlisi burada iş seçimlerinde İngilizce seviyeniz.
Ve aynı zamanda gidebileceği tarih. O da çok önemli.
Tabii.
Çünkü kimi işler mesela diyor ki ben bir Haziran'la on beş Haziran arası alıyorum.
O
Kimisi bir Haziran'la bir Temmuz arası aynen.
Zanla bir Temmuz arasında alıyorum diyor.
Ama mesela okulunuz yirmi Haziran'da bitiyorsa on beş Haziran en geç başlangıçta bir işe başlayamazsınız.
Başlayamazlar tabii ki de.
Konaklama detaylarına girecek olursak da konaklamalar işlerle paket halinde geliyor.
Tabii ki de.
Yani işini seçerken konaklamayı da aynı zamanda seçmiş oluyorsun. Ev, otel, yurt tipi üç tip konaklama var. Ortalama odalarda ikişer kişer, ikişer kişi, üçer kişi ya da dörder kişi birlikte kalıyorsunuz. üç artı bire bir evde altı kişi de kalabilirsiniz veya dokuz kişi de kalabiliyorsunuz. Ortalama haftalık giderleri elli dolar ile yüz elli dolar arasında değişkenlik gösteriyor. Zaten işinizi seçer, seçerken, e, konaklama detayları da görüp ona göre bir seçim sağlıyorsunuz.
Tabii ki de. Ee, iş seçeneklerinden bahsedecek olursak dediğimiz gibi İngilizce seviyelerinize göre değişiklik gösteriyor. Bizim A iki seviyesi dediğimiz İngilizce'deki seviyesindeki öğrenciler için genellikle housekeeping veya washer'lık dediğimiz işlerimiz oluyor.
Hı hı. Evet.
Bunların sebebi nedir? İngilizce seviyeniz, e, daha çok insanlarla iletişim kuramadığınız kısımlardır housekeeping ve washer'lık. Orada, e, çalışıyorsunuz. E, B bir seviyesi İngilizceler için de lifeguard'lık, e, water park attendant dediğimiz, e, Aquapark'taki bu kaydırak başında durduğunuz işlerdir.
Evet.
Public area attendant dediğimiz işler e, otelin dış alanından sorumlu olduğunuz işlerdir. Onun dışında B iki seviyesi İngil İngilizcesi olan öğrenciler için de komi, e, kasiyerlik, fotoğrafçılık dediğimiz işler mevcut. En üst seviye e, C bir seviyesinde de garsonluk dediğimiz işler var zaten öğrencilerimize e, yönlendirdiğimiz işler var.
Aynen öyle. Evet. Bir de süreç nasıl işliyor buna girelim istersen.
Tabii ki de.
Şimdi ilk öncelikle öğrencimiz kayıt işlemlerini gerçekleştiriyor. Kayıt işlemlerini gerçekleştirdiğinde biz detaylı bilgileri sisteme girip onlara bir I D oluşturuyoruz. Ardından, e, hem gerekli toplaması gereken evrak listesi iletiliyor öğrenciye. Bu doğrultuda iş listeleri geldiği zaman biz de iş listelerini öğrenciye gönderiyoruz. Arasından öğrenci bir seçim sağlıyor. İş mülakatına giriyor. İş onayı aldıktan sonra çalışma iznini bastırıyoruz Amerika tarafında, oradan Türkiye'ye buraya geliyor. Çalışma izni ve diğer evraklarıyla birlikte konsolosluktan randevusunu alıp, e, vize görüşmesine gönderiyoruz. Yaklaşık da Haziran ayı gibi öğrencimiz Amerika'ya ayak basmış oluyor.
En geç, yani en erken yirmi Mayıs'ta başlıyor gidişler.
Evet.
Gidiş tarihlerine göre zaten öğrencilerimiz onları bize bildirdiği için ona göre gidişleri yapılıyor.
Aynen öyle. Yani kısacası, e, tüm süreç, program, iş detayları, konaklama bunlardan ibaret arkadaşlar. E, aşağıya iletişim bilgilerimizi bırakacağız Batuhan'la birlikte. Herhangi bir soru sormak isterseniz buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Ee, benim bir sorum var. Mesela benim yeşil pasaportum var.
Hı hı.
Yeşil pasaportla illa vize almam gerekiyor mu yoksa gidebilir miyim?
Yeşil pasaportta evet vize alman gerekecek çünkü, e, J bir vizesi çalışma izni olan bir vize ve Amerika'ya yeşil pasaportu kapsamıyor.
Kapsamıyor.
Yeşil pasaport sadece Avrupa Birliği'nde en maksimum üç aylık seyahatler üzerinde kapsam alan sağlıyor.
Anladım. Bir sorum daha var. Şimdi geldi aklıma.
Tabii ki de buyurun.
Ee, hangi eyaletlerde ben çalışabilirim?
Ee, Amerika'nın hemen hemen bütün eyaletlerine işleri gönder, öğrencilerimizi gönderiyoruz. Bu da az önce saydığımız kriterlere göre ortak belirliyoruz zaten.
Mesela Texas'a gidebilir miyim?
Tabii ki de Texas'a gönderdiğimiz birçok öğrencimiz var. Hani orada gerekli kriterleri sağlıyorsunuz Texas'taki iş tekliflerimiz arasında. Sizi de oraya gönderebiliriz.
Peki Work and Travel'da kazandığım parayla buraya gelince araba alabilir miyim?
Evet, çok güzel bir soru.
Alabilir ya belki. Yani tabii kişiden kişiye göre değişir ama iki üç iş yapan öğrencilerimiz bence iyi kazanıyorlar.
Belki kazanıyor.
Aklınızda bulunsun.
Tabii ne aldığına da bağlı. Doğan Şahin olabilir yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Yani iki üç işte birden çalışabiliyorum.
Tabii ki de yasal olarak oraya gittiğinizde Türkiye'deki sosyal güvenlik numarası gibi oranın da Social Security Number dediğimiz bir güvenlik numarası var.
Yasal olarak evet çalışabilirsin.
Ona gidip orada temin ettikten sonra iki, üç, birinci işinizi tabii ki de aksatmamak kaydıyla ikinci ve üçüncü işleri de yapabiliyorsunuz.
Yani sosyal güvenlik kaydım olduğuna göre hasta olursam Tedavi de olabilirim.
Aynen öyle, evet.
Evet, zaten siz gitmeden sağlık sigortanız tarafımızca yapılıyor.
Yapılıyor.
Oraya gittiğinizde öyle bir durumda karşılaştığınızda sağlık sigortamızın sponsoru ile iletişime geçip size en yakın e, hastane, anlaşmalı hastane hangisi ise oraya yönlendiriyorlar zaten sizi. Orada gerekli e, tedavi görüyorsunuz.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
E, Bugün bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bu da sol yukarı taraflarda e, internship programı hakkında e, cevapladığımız soru cevap videosunu linkten ulaşabilirsiniz. E, beğeni butonunu basmayı unutmayalım. Bizleri takip etmeyi unutmayalım. Instagram üzerinden de bize ulaşım sağlayabilirsiniz.
Ayrıca yorum ve bildirim zilini de unutmayalım arkadaşlar.
Evet, aynen öyle.